So it starts with the green grape, and the green grape has to be very patient and wait for the sun and the rain and everything in order to grow and turn into this.
Allah Allah Allah.
Then more patience is required for this to turn into pekmez, from there to helva, from there to be exported.
Sabır. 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 Sabır.
In each of these levels, sabır is required.
Evet.
Ya sabır. <laughs>
Velhasıl
Patience with the patient.
Patience with the patience, even.
eyvallah.
Like they say, everything has a time. You know, like sabır.
Mevlana Mesnevisinde konuyla ilgili bir hikaye anlatır. Mesnevi'de bir hikaye.
In the Mesnevi, Rumi has a story about patience.
Aşçı pilav pişirecek ama pilavın içine de nohut koyacak.
So the cook wants to cook some, wants to make some pilav, and wants to put some garbanzo beans in the pilav.
Ocağı yakmış, tencereyi üzerine koymuş, suyu da koyuyor, nohutları da atıyor içerisine.
Turned on the stove, put the pot on the stove, put the water in the pot, and put the garbanzo beans in the pot with the water. The stove is turned.
Su yavaş yavaş ısınmaya başlayınca, kaynamaya başlayınca,
The water started to boil. The water started to boil.
nohutun bir tanesi yandım Allah demiş, pat atmış kendini dışarıya.
One of the garbanzo beans said, "I'm burning, Allah," and threw itself out of the pot.
Aşçı almış yerden,
The cook took it from the <laughs> ground.
aşçı yerden alıyor, diyor ki sabret, seni sultan sofrasına çıkaracağım.
Archer said, "Be patient. I'm going to take you to the Sultan's table. Be patient.
Sabret, sultan sofrasına çıkacaksın.
Be patient, you're going to be presented at the Sultan's table.
Kendini dışarıya atarsa yerde kalır, oradan çırağın birisi geçer, üzerine basar geçer, ezilir gider.
What happens if the garbanzo bean threw itself out on the ground? Some apprentice cook will come and step on it and then throw it away.
Hiçbir işe yaramaz.
And nothing happens with it.
Sabredersen güzel kardeşim, bak sultan sofrasına çıkarsın.
If you're patient, you're going to be presented you'll be at the Sultan's table with patience.
Evet. Resulullah Efendimiz diyor ki men sabere zafere. Men sabere. Kim sabrederse zafere, zafere kavuşur.
Zafer means victory. Sabır means patience. Whoever is patient will win.
Evet. Hadi bakalım. Başka?
I think there was another question.
Another question.
¿Quién quiere preguntar?
There was another question.
Ne o? Yoksa ben size bir şey okuyayım.
There was a question over there, I thought.
Es Japa, ¿no?
No?
Var var. Çıktı şurada bir tane beyefendi.
Mm-hmm.
Şu size gönderdiğim kadınla ilgili şeyi okuyuvereyim istiyorum bu arkadaşlara. Olur mu?
İsterseniz.
Hı? Tamam.
Could you explain a little bit more about
Ne? Ah.
Zikrullah? How can I perform it without doing in a mechanic way? I mean, just repeating without, I don't know if maybe we have to intention something. I know that you already explained, but I would like to have more information about.
Zikri mekanik bir şekilde yapmamayı nasıl başarabilirim?
Hı hı.
Başında bir mekanik olarak, yani çok mekanik olarak yapıyorum.
Mekanik şekil. Ha.
Ama manasını daha iyi anlayarak niyet mi etmem lazım? Ne yapmam lazım?
Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bir bilenden zikri alın, bir bilenden alın. Kur'an öyle diyor. Dolayısıyla bir bilenden alacaksın sevgili kardeş. What's your name?
Edson.
Edison. Edison. Meşhur Edison'la bir alakası var mı? Edison.
Is it?
Ampulün mucidi.
It's not Edison, it's Exxon, right?
Edison.
Oh, Edison.
Edison. Yeah.
Ha.
But without the
Oh.
Ha.
So he's asking if you're connected to Edison as the founder of the light bulb.
light bulb, <laughs> no, I'm not.
<laughs> Are you a relative of his?
No.
Evet sevgili Edison.
<laughs>
Güzel kardeşim, işte ampulünü yakman lazım.
Dear brother, you have to turn on your own light bulb.
70 wattlık ampulümüz olur bizim. 70 watt.
In Turkey, we have a light bulb that's 70 watts.
Bu ampulü yakabilmek için bağlantının çok iyi olması lazım.
In order to use that light bulb and turn it on, the connection should be really good.
Ah. Enerjini nereden alacaksın?
Where are you going to get your energy from? Like the light bulb needs energy. Where is the connection going to come from?
Enerji kaynağı burada.
The connection, the source is right here,
Heh. Burayla olan irtibatını iyi yapacaksın. Fişi tam takacaksın ki böyle.
sitting next to me.
Ondan sonra Allah'ın izniyle buradan 220 volt mu alırsın artık. Ne kadar verirse o enerjiyi aldıktan sonra, o zikrullahı aldıktan sonra, nasıl yapman gerektiğini aldıktan sonra Allah'ın izniyle hiç merak etme. Sen de bu zikrullah tahakkuk edecektir, yerleşecektir. Önce bu dilde olur, sonra gönle iner, sonra zaten artık senin yani Allah, Allah, Allah. Bu zikir lafzı bir zikirdir. Ruhu şad olsun Hasan Fehmi Efendi diyor ki, lafzı tevhid nidelim, ne bilelim diyordu? Sırrı tevhid bilelim. Lafzı tevhid var, bir de sırrı tevhid var.
Hı hı.
Aynı şekilde lafzı zikir var, bir de sırrı zikir var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu ilk etapta, ilk başlangıçta bu zikir dilde olur.
Da laf oluyor. Sır derken secret, yani sır derken içten.
Zikrin sırrı, zikrin içinde ne var?
Aha.
Ne oluyor yani Allah Allah deyince bu sonra çıkacak meydana.
Hı hı. Hı hı.
Ama evvela işte bu dilimizde bu yavaş yavaş bu gün 24 saat biz Allah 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 diyemeyiz zaten.
Tercüme edeyim.
O mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama yavaş yavaş
Hı hı.
aklımıza unuturuz, aklımıza gelir hemen kaldığımız yerden başlarız. Devam, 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 devam derken artık bu otomatik hale gelir.
Hı hı.
Yani nefes almak için biz özel bir gayret sarf ediyor muyuz efendim?
Hı hı.
Hayır, gayet doğal bir hal oluyor. Doğal olarak nefesi alıp veriyoruz. Hiç haberimiz bile olmuyor yani.
Tamam.
Aynı şekilde zikrullah da böyle doğal bir hale gelecek.
Tamam. So several things. That was a long one. So several things. One is that Marcelo is going to teach you how to do zikr in the first place. So that's the first thing, that you have to get it from him in order to perform it right. That's the one first point. The second point is that when you start doing zikr, you only do it on your tongue. In other words, it's normal for it to be automatic that way. Then it sinks into your heart. So at first, it's just saying it. And they say that saying it is not the same thing as incorporating into yourself, so that it sinks into your heart and it becomes something very natural. So that in the end, Allah is doing the zikir through you.
But that's not how it begins at first. At first, it is just it's normal for it to be automatic. It's normal to be on the tongue. There's zikir on the tongue, and then there's a zikir that's called zikir sirri, secret, and that secret comes much later. But over time, that 70 watt bulb will turn into a 250 watt bulb. And it's inevitable as you continue that it's going to happen.
Okay.
Saat 4.30.
Saat 4.30. 4'ten mi bitecekti?
Evet.
Yarım saat geçti.
Geçti. Saat. <laughs> I'm speaking in Turkish to Marcelo and English to him. No, <laughs> It's already 4:30. And did you want to continue or did you want to do ilahis?
We can do
He's asking. Yeah.
Alguém tem mais pergunta?
There is a question.
Allah Allah Allah.
I would like to know the meaning, or at least one level of the meaning of one surah. Is the Ikhlas Surah. Please. <laughs>
İhlas Suresinin manasını öğrenmek istiyorum. <laughs> Big question.
İhlas Suresinin manasını ve tabi kelime anlamı itibariyle yani maal olarak söyleyelim de onun sohbetine girersek şimdi o bizim saatlerimizi alır. Ama yani sana hiç cevap vermemiş de olmak istemem. İhlas
Bir dakika, bunu tercüme edeyim.
tabi.
So, if we actually go into the sohbet of the Ihlas Surah, we're going to be here till midnight. So, but of course, I'd like to still be able to answer you in some manner. So therefore, I'll speak to the surface meaning of each of the words for now.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Habibim de ki sen hüve o Allahu o Allah ahad ahattır. Tektir.
The first sentence says, God is one. Ahad means one.
Allahu Samet.
Not born.
Allah denen varlık öyle bir varlıktı ki Es-Samet, Samet demek her şey kendisine muhtaç ama o hiçbir kimseye, hiçbir şeye muhtaç değil.
Samed means that everything depends on Allah, but Allah doesn't depend on anything.
Bir başka anlamı da var Samet kelimesinin.
Samed. There's another meaning of Samed.
O da Samet, som demek, katıksız, karışıksız, gözeneksiz, ona bir şeye girmez çıkmaz, öyle bir bütün yekpare, öyle bir varlıktır yani.
Samed also means pure.
Saf, katışıksız.
It means pure, with no additions. It doesn't it, unborn? I thought Samed also meant unborn.
Hı.
Not born from anything.
Evet. Lem yelid ve lem yulet. Ne doğmuştur, birisinin oğludur
That's where.
ya da ne de doğurmuştur, birisinin anasıdır.
So
Doğmamıştır, doğmamıştır ve doğurmamıştır.
the born, not born part comes here in the Yelid part, not Samed. Samed is just pure. Yelid, lem yelid ve lem yuled means Allah is not born from anything and has not given birth, come from a mother, from a mother, or has not been born either.
Evet.
Not given birth or born, nor born.
Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ve Allah'ın küfü diyoruz. Dengi. Dengi, eşi, benzeri yoktur.
There is no one, nothing equal to God.
Evet. Ahad kelimesi iki yerde geçiyor. Bir başta kul huvallahu ahad. Bir de ve lem yekun lehu kufuven ahad.
And Ahad.
Ahadla başlıyor, ahadla bitiyor.
The surah begins with Ahad and ends with Ahad.
Evet. Şimdi bir işte yine baka makamlarına girmemiz gerekiyor. Cemi Ahadi var, Cemi Muhammedi var.
Ondan sonra anlatayım.
Bir de Ahadiyetül Ayn var. Bunlar artık şimdi iyice üst, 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 üst levellerin sohbetleri, muhabbetleri.
Sonra. He wants to go into the rest later because it's deep.
Onun için
It has many deep meanings.
yani şimdi biz buraya işte bu İhlas Suresini tahsile geldik.
We came here to actually learn the Surah of Ikhlas.
Yani bu tevhid-i efal, tevhid-i sıfat, tevhid-i zat, bu dersler aslında bizi İhlas suresini anlamaya götürecek. Bizi ihlaslı hale getirecek. Yani Allah'ı yaşamaya götürecek.
Once we learn the three Tevhid-i Efal and Sıfat and Zat, this is going to actually take us to the Surah. And this is going to take us to live a life with Allah.
Bu sure bizde tecelli ettiğinde, İhlas suresi bize tecelli ettiğinde, bize nazil olduğunda o zaman Allah samadiyet sıfatından bize de verir. Biz hiç kimseye ihtiyaç arz etmeyiz.
When the surah manifests,
Hiç kimseden bir şey istemeyiz.
when this surah manifests through us, when the time comes that the surah manifests through us, we also will be in a position not to need anything from anyone. Just like in this surah, yeah, we won't need anything from anyone.
Herkes bizden bir şey isteyebilir.
People, others may want things from us.
Ve biz imkanlarımızla herkese yardımcı olmak isteriz, herkese veririz.
We would like to help people to the extent that we can,
Ama kimseye el açmayız.
but we're not going to be dependent on anyone else.
Ama zaman da az şimdi değil mi? Ne kadar zaman, ne kadar uzatabiliriz?
Us.
Sor bakalım.
How much more time do we have here?
Marcel.
<clears throat> We can go to visit because we have light.
Yeah.
We can do the light so we can talk.
Ha?
We are here.
Herkes bir gezmeyi istiyor diyor herhalde.
Öyle mi?
We are here at standards
Ha.
Yeah.
and no limit in time.
Yeah. Zamanla yani şeyimiz yok, alaka, istediğimizi yapabiliriz. Fakat şu anda 6'da hava kararıyor.
Yalnız
Biraz dolaşmak istiyorsanız o şimdi olur. Ondan sonra dönüşte gelip biraz daha sohbet yapabiliriz. İlahi de yapabiliriz.
Yani arkadaşlar dolaşıyor, sadece bizimle mi alakalı?
Dolaşmak.
Bizi diyor galiba.
Bizi diyor.
Bizi.
Hı hı.
Biz fedakarlık yapabiliriz. Ben yapabilirim de bilmiyorum siz ne dersiniz? Heh.
Valla benim bir 15 dakika araya ihtiyacım var.
Tamam, yorulduysan tamam, o zaman tamam, tamamlayalım.
Ama ondan sonra da yapabiliriz aradan sonra. Yani size kalmış ama araya ihtiyacım var.
Eyvallah. Şimdi yarın
I told him I need a break.
arkadaşlarla beraber olabilecek miyiz?
Evet. We're going to be together tomorrow too, right?
Yes, in the house, if you think it's good, I invite all.
Yeah.
O zaman yarın biraz daha İhlas Suresi'nden bahsedebiliriz.
Yeah, yeah. Uh-huh. We can Talk about Ikhlas more even tomorrow.
Ama hemen toparlayayım yine kısacık müsaadenizle. İhlas suresi çok önemli bir sure.
Ikhlas is a very important.
Sadece Allah'ın özelliklerinden bahseden bir sure. Bu surede başka Allah'ın dışında bir varlıkla ilgili hiçbir şey yok. Sadece Allah'ı ifade eden bir sure. O yüzden adı İhlas'tır ya.
This surah only talks about Allah, nothing else.
Hazreti Peygamber'e soruyorlar işte senin Allah'ın nasıl bir Allah diye bir soru geliyor da ve bu soru üzerine bu ayetler vahyediliyor.
This ayat came when people asked the Prophet, what's your Allah like? Who's your Allah? What's he like? And this surah came.
Evet. Samet dedik, Allahu Samet. Lem yelit ve lem yulad. Doğmadı ve doğurmadı.
Allah is not born, neither has Allah given birth.
Evet. Tevhidle siz de öyle bir noktaya geleceksiniz ki siz de doğmamış ve doğurmamış gibi zevklerin içerisine gireceksiniz.
At Tevhid, it's possible to taste the same thing of not having been born and not giving birth to anything.
Çünkü doğmak ve doğurulmak bu biyolojik bedenle ilgili bir şeydir.
To be born and to give birth are the activities of the biological body.
Eğer biyolojik bedenden mana vücuduna geçebilirsek, ruh yücelebilirsek, yükselebilirsek, orada ne doğmak var, ne doğrulmak var.
If we can move from the biological world to the spiritual world, in that world, there is no being born, there is no giving birth.
Hz. İsa için Ruhullah diyoruz. Allah'ın ruhudur.
For Christ, we say that Christ is Allah's ruh, spirit.
Fakat tabi Hristiyan kardeşlerimiz bunu anlayamadılar. Allah'ın oğlu dediler.
Our Christian brothers could not quite understand this and called Christ Allah's son.
Evet. Ha bizim Allah'tan gelen bir tarafımız var.
We have a part to ourselves that comes from Allah.
Mana yönümüz, ruh yönümüz,
That's our meaning side, spiritual side.
o bize nereden geliyor? Allah'tan geliyor.
That side comes from Allah, our meaning, spiritual soul.
Şimdi yanlış anlaşılacak diye de korkularım oluyor. En iyisi biz bunda fazla açılmayalım bu denizde. Yanlış anlaşılmalara neden olacak. Çünkü arkadaşlar buna hazır değiller. Bu bilgiye hazır değiller.
O zaman bırakalım.
Tamam. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Bakın kufen ahad.
Allah doğmadı, doğurmadı.
Bakın.
Eşi benzeri yok.
So just to conclude with the surah, what it says is that Allah is one. There's no equal to it.
Allah, Allah, Allah.
He hasn't been born and he hasn't given birth. That's the basic direct meaning. And the deeper meanings are much, much more, which will come to in the future.
İşte burada uluhiyet meselesi var, hüviyet meselesi var. Bunlar hep böyle uzun uzun konuşmamız gereken şeyler.
Tamam. Sonra.
O yüzden böyle kısacık bir
It's kind of short.
meal anlamını şimdilik böyle verelim. Şimdilik bununla iktifa edelim.
So please, this is all we're going to do for now.
İnşallah daha derin manalarını sen kendinde bulacaksın, kendin çözeceksin yani. O ayetler sende açığa çıkacak.
More will come. And you'll see the meaning of this ayat in you. It will start manifesting in your own experience.
Yani hüviyet nedir? Allah hü diyor ya, hüviyet nedir? Hu. Hu nedir? Biz neye hu diyoruz? İşte la fail hu, la mevsuf hu, la mevcut hu. Bak Allah hu'nu böyle anlatıyor, böyle bize gösterir ve yaşatıyor. Sonra Allah gelir. Allah'ın içinde de gene hu vardır. Allahu. O sonunda gene bir H harfi var yani. O da makamı uluhiyetinin adıdır. İnşallah onunla da. Hele biz şu zikrullah'ı bir halledelim de hele bir tevhid-i <laughs> efali sıfatı inşallah halledelim.
Come on.
Merak etme, hepsi olacak Allah'ın izni keremiyle.
The upshot is we're going to get there. <laughs> Don't worry.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Muchos gracias.
<laughs>
Başka ne diyelim? Thank you very much.
Obrigado.
Başka ne diyelim? Şükran diyelim. Ama olmazsa olmaz. Muito obrigado.
<laughs>
Eyvallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Ben de sizi alkışlayayım artık yani. Hadi. Sağ olun. Sabırla dinlediniz.
Thank you for listening to me with patience.
Eyvallah.